Bir gün öldür.
İmre gecelerindeki turumuza devam ediyoruz. Park Malika'dayız. Sahnede sevilen grup GRİPİN var.
Sonunda sen beni.
Adeta ilaç gibi gelen GRİPİN sahne performansına en çok beğenilen şarkılarından biriyle başlıyor. Solist Birol Namoğlu'na orkestrada başarılı bir şekilde eşlik ediyor. GRİPİN şarkılarıyla eğlenen gençler gözlerini bir an olsun sahneden ayırmıyor.
Sen beni.
Gece boyunca grubun şarkılarına eşlik eden gençler en çok da Boş Ver şarkısını beğeniyor. İlerleyen saatlerde Gripin'le gençler adeta bütünleşiyor ve şarkılar hep bir ağızdan söyleniyor. Sahnenin önüne kadar gelen gençlere grup üyeleri de kayıtsız kalmıyor.
Bir gün öldüreceksin.
Gripin'in performansı sabahın ilk ışıklarına kadar sürüyor ve konser başladığı gibi coşkulu bir şekilde sona eriyor.
Bir gün öldüreceksin. En sonunda sen beni, en sonunda sen beni.